Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Summer Car oynuyoruz arkadaşlar. My Summer Car'da arkadaşlar bugün neler yapacağız? İlk öncelikle arabayı toplayacağız. Yani markete falan gidemiyoruz. Biz de arabayı toplamakla başlayacağız. Buradan alıyoruz arkadaşlar Spanner seti. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Bu bölümde şu parçaların hepsini takacağım. Şuradakileri. İlk önce şu subframe ile başlıyoruz arkadaşlar. Subframe. Bunu 10'la sıkıyoruz arkadaşlar. Evet, bu biraz zor bulunuyor. Bu arkadaki gözükmüyor tam. Dayı niye sıkmıyor? Allah Allah, mouse kayıyor ya. Şimdi aha buldum. Şimdi arkadaşlar şunları takıyoruz. FR şura. FL de şura. Takalım. Bunu da gene onunla sıkıyoruz. Şimdi bu tarafı da sıkalım. Tamamdır. Şimdi şunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu da buraya takıyoruz. 9 da sıkılıyordu galiba. Aynen. Evet, şimdi şunları alıyoruz. Bunu arkadaşlar 12'li sıkıyoruz. Şurada bir yerde vidası. Evet. Bir tane vidası var bunun. Şimdi arkadaşlar şunu alıyoruz. Disc brake. Bunun şey yok. Fark etmiyor. Aldık bunu. Bunu 14 ile sıkıyoruz. Sıkıyoruz. 14 numara.
Bunları da aldıktan sonra arkadaşlar şunu alıyoruz. FR bura. FL de şurası. Tamam. Şunu takalım. Sonra vurdu. Hep böyle şey vuruyor araba. Bunun altı da var, üstü de var arkadaşlar. Bunu 9 da yapıyoruz. Aynen 9'la. Alttaki 4 vidayı 9'la sıkıyoruz. Üstteki ile üstteki 3 vidayı da 10'la sıkıyoruz arkadaşlar. Hemen şunları hemen sıkıyorum. Evet arkadaşlar, videoda bir aksaklık oldu. Yapamadım. Yani bir aksaklık çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunları en son sıkmıştım. Arkadaşlar şimdi şuraları sıkmaya devam edelim. Buraya ona sıkıyorduk zaten. Sıktık arkadaşlar. Sıkmışız, okey. Arkadaşlar şimdi şurası benim için önemli biraz. FR'miş. Bu da FL'ymiş. Şunu takıyoruz arkadaşlar şöyle. Emir geldi.
Kusuyorsun galiba. Ananı sikeyim.
Ulan iyi ki video çekiyoruz he. Bunda arkadaşlar kusacağı gelmiş. Videoda küfür ediyor ya. Arabayı şimdi nana. Şimdi kolaysa düzle hadi. Nerede sıkıyorduk bunu? 12'ye sıkıyoruz.
Tamam, bunu kendi yaptı yani. Ben 10 kere ellemedim. Ama simetrik ya. Ama sıkıntı biraz. Hiç sevmiyorum onu. Bunu alalım. Half shaft. Şimdi bunun vidasını sökmek mi gerekiyordu abi ya? Öyle mi takılıyordu? Hiç hatırlamıyorum he. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Şöyle takılıyordu. Aynen. Bunu sökmemiz lazımmış. Evet. Bunları da taktık abi. Bunları motor taktıktan sonra takacağım arkadaşlar. Şimdi arkaya geçiyoruz. Önde bitti iş. R, L. Bu R, R. Sonra şu. Şunlar da at dayı. Şu coil spring. Şimdi bunları takalım. Bunu 12'de sıkıyorduk galiba. Evet 12 abi. Çok daha çok hatırlıyorum ya. Hatırlıyorum vallahi, bayağı hatırlıyorum. En son ne zaman oynamıştım vallahi Allah bilir. Bunu sıktıkça bu niye yukarı kalktı onu anlamadım. Neyse çok sorgulamayalım. Şunu şöyle takıyoruz abi. Evet taktık abi. Şu süspansiyonu da takalım. Oo, süspansiyon nereye gitti? Heh. Coil spring. Bunu sıktıktan sonra belki takılıyor olabilir. 6'ya 5 ya da 6 numara vardı.
Geldim.
Tamam. Ben videodayım bu arada.
Yok.
Kustun mu?
Yok kusmadım ya. İşerdim abi.
Kusacağın geldi mi?
O bir yerle gitti.
Neyse. Annene söyledin mi?
Annem evde değil.
Telefonla da aramadın.
Aradım ya, biliyor.
Tamam onu soruyorum ya.
Bugün video asmam ben.
Tamam. Ben de My Summer Car çekiyorum.
Yok.
Oğlum kapa şu videoyu, çok sesi geliyor.
Nasıl yani?
Telefondan video mu izliyorsun?
Hayır, bilgisayardan izliyorum.
Oğlum bir tane adam kaldırın kaldırın diyordu.
<laughs> Neyi kaldırın dayı?
<clears throat>
<laughs>
Bunu sıkalım hemen 12 ile. Ya şu arka taraf var ya, çok sıkıntı ya. La doğru ya.
Şu an geliyor mu?
Şu an gelmiyor. Ya ben yanlış yaptım ya. Tabii yanlış yaptık. İlk önce yayı takacaktık. Oğlum bak hala sesi geliyor. Sesini kıs ya da mikrofon kapa.
Hala geliyor mu oğlum?
Geliyor oğlum. Mik kapa, mik. Konuşmayacaksan mikrofon kapa. Neyse arkadaşlar, biz de hemen şunları yapalım diyeceğim de şu sorunu ya. Arka tarafı hiç sevmiyorum ha. Vallahi hiç sevmiyorum. Az önce çıkmıştı. Tamamdır, taktık. Şimdi gidelim takalım abi. Bu da biraz zorlayacak. Ama tik çıkmıştı bir yerde de. Evet. 12 nerede? 12, 12, 12 aldık 12'ye. Şuradan hemen sıkalım. Buradan o tarafa erişir mi? Erişti. Yes. Evet arkadaşlar. Yani bu bölümde yapacağım iş bu kadardı. Şunu şöyle ittirelim. Azıcık tamamdır. Ha dur bunları takmayı unuttum. Bunları da takalım hemen. Arkadaşlar bir dahaki gün bakalım amcamız gelmiş mi? Büyük ihtimal gelmemiştir de. Yani gelmemiş. Bir dahaki gün oyun, yani bir dahaki videoda oyundaki gün Wednesday olur arkadaşlar. Çarşamba olur. Çarşamba günü büyük ihtimal amcamız gelir. Amcamız gelince de hemen let's go yapacağız arkadaşlar. Arabanın tekerlerini alacağız.
Sonra işte arabanın mazotunu falan onları halledeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de onları takacağım ben. Lastikleri takarız. Bunları koyayım şuraya. İşte mazot falan alacağız. Sonra arabanın ihtiyaçlarını karşılayacağız falan fistan. Üçüncü bölümde motor toplamı. Dördüncü bölümde motoru yerleştiririz. Şunları takarız. Arabayı çalıştırırız. Çalıştıramazsak da 5. bölüm artık. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.